Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir berber oyunu atacağız. Bu, bu adamla başlayacağız. Burada fotoğrafı gözüküyor. Onun gibi yapmaya çalışacağız. Şuraları keselim. Şöyle. Aa, kestik. Ya kaşını sikeyim ben. Kaşı görmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaşını niye kestirecek bu adam? Amına koduğumun oğlu. Böyle. Ya bu nasıl bir tıraş? He, o üstteki sakalı tek kalsın istiyor. Yaparız dayı. Bir dakika, bunu da alıp böyle sana o kadar güzel bir tıraş yapacağım ki hayalinde görmediğin tıraşlar ben yapacağım. Şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Ne amına koyayım, ne güzel yapmışız, beğenmiyor. Beğenmiyorsan başka berberciye git amına koyduğumun oğlu. Buraya geldiysen her yaptığın berber beğeneceksin amına koyayım. Beğenmiyorum. He, orospu da az verdi puan. Bu orospuya böyle bir tıraş yakışır zaten. Burayı tek kes. Tamam. Ne amına koyayım, mis gibi berber yapmışım. Bu da saçını keseyim bunun, orospu saçı. Saçı da yüz metre olmuş. Keselim öyle şampuanımız. Kepek yani. Böyle kel yapalım bunu. Kel olana benzettim amına koyayım. Oğlum bu kel olanın büyümüş hali değil mi lan? Bak, ananı sikeyim. Kel olan saçı uzamış. Benim saçımı kesti diye. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.